Hemen hiç vakit kaybetmeden modelimin anlatımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Bu şekilde kilit bir zincir oluşturuyoruz. Zincirimizi fazla sıkı çekmeyelim arkadaşlar. Zincirimizi fazla sıkı çekmeyelim. Üstüne model kuracağız. Eğer ki bebek battaniyesi olarak başlayacaksanız 1 metre, 1 metre 10 santim olarak başlayabilirsiniz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi hemen ipimi doladım. 1, 2, 3, 4. yuvanın içerisine bir defadan dolayıp iki defadan ördüğüm bir ikili trabzan. Bir zincir. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir defadan dolayıp iki defadan ördüğüm bir ikili trabzan. İpimi doladım. 1, 2, 3. yuvanın içerisine geçiş yaptım. İkili bir trabzan. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan. İpimi doladım. 1, 2, 3. yuvanın içerisine geçiş yaptım. İkili bir trabzan. Bir zincir çektim. Tekrardan aynı yuvanın içerisine ikili bir trabzan. İpimi doladım. 1, 2, 3. yuvanın içerisine geçiş yapıyoruz. Bir zincir. Tekrar aynı yuvanın içerisine ikili bir trabzan. Bu şekilde V şeklinde bakın ilk sıramızı oluşturmuş oluyoruz. En başa kadar götürelim bu sıramızı. Evet, son V şeklimizde birlikte çalışalım. Bu şekilde bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan ördüm. İpimi doladım. 1, 2, 3. yuvanın içerisine bir tane daha ikili trabzan çıkardık. Şimdi 1, 2, 3 zincir modelimi çevirdim, ipimi doladım. Hemen V şeklinde olan yuvanın içerisine ikili trabzan. Tekrar aynı yuvanın içerisine ikili trabzan. İpimi doladım. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan. Bu şekilde yuvanın V şeklinde yuvanın içerisine 3 tane ikili trabzan ördüm. Şimdi ipimizi doluyoruz. Hemen yanındaki V şeklinde yuvacığın içerisine bir ikili trabzan. Tekrardan aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan. Bu şekilde bütün V şeklinde olan yuvalarımızın içerisine ikili trabzanlar örüyoruz. 3 tane. 1, ipimi doladım. Tekrar aynı yuvanın içerisine 2, 3. Evet. Bu sıramızda en başa kadar bu şekilde götürüyoruz arkadaşlar. İki sıradan oluşan bir model ve çok kolay, çok tatlı, çok şık bir model. İpimi doladım. Şimdi son trabzanın tepesine bir defadan dolayıp 3 defadan çıkardığımız bir trabzan. Modelimi çevirdim. Hemen renk geçişi yapacağım. Beyaz rengimi aldım. Bu şekilde hemen içerisinden şöyle geçirelim. Şöyle sıkıştırıyoruz ipimizi. Tekrar sağlam olsun diye şöyle sık iğnenin tepesine, trabzanın tepesine bir sık iğne ördüm. 1, 2, 3 zincir. Eğer kasıyorsa 4 de çekebilirsiniz. Şimdi bu ortada olan trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı ikinci trabzan, yani ortadaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan. İpimi doladım. Hemen diğer kutucuğum bakın aynı hizaya geliyor. 1, 2, ikinci trabzanın tepesine. Ortada olan trabzanın tepesine bir ikili trabzan, bir zincir, tekrardan bir ikili trabzan. İpimi doladım. Diğer bakın bu şekilde trabzanın tepesine örüyoruz. İpimi doladım. Bu şekilde bir zincir, ipimi doladım. Bir zincir. Bu şekilde ilerliyoruz. İki sıradan oluşuyor. Modelimiz bir altta başladığımız sıranın tekrarı. Renk geçişleriyle rengarenk de çalışabilirsiniz. İpimi doladım. Son trabzanın tepesine ben bitişlerde genelde üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Daha muntazam oluyor. Sabitledim. 1, 2, 3 zincir, modelimi çevirdim. Tekrardan V şeklinde olan yuvaların içerisine üçlü trabzanlarımızı dolduruyoruz. İpimi doladım. Hemen diğer kutucuğa geçtim. 1, 2, 3 tane ördüm. İpimi doladım. Diğer yuvacığa geçtim. 1, 2, 3 tane ördüm, ipimi doladım, diğer kutucuğa geçtim. 1, 2, 3 tane ördüm. Modelim bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben bu sırayı en başa kadar götürüp tekrar geliyorum. Evet, şimdi ipimi doladım. Son trabzanımızın tepesine bir üçlü trabzanla çıkardık. Modelimizi çevirdik. Pembe rengimizi bu defa devam edeceğim. Şöyle hemen içerisinden de geçirebilirsiniz bu şekilde. Tekrardan ben tepesine şöyle sık iğne ile sabitliyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Ortada olan trabzanımızın tepesine hemen bir ikili trabzan, bir zincir. Evet, bir zincir, aynı trabzanın tepesine bir ikili trabzan. İpimi doladım. Diğer ortada olan trabzanın tepesine ördüm. Bir zincir, tekrardan tepesine. Evet, bakın böyle devam ediyor. Şimdi öncesinde ördüğüm hemen diğer parçamı sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet, bakın ne kadar şık ve sade, güzel, bir o kadar gösterişli bir model.